Merhaba dostlar, bugün sizlerle 5 Nisan'da BİM mağazalarında satışa sunulacak olan teknolojik ürünleri inceleyeceğiz. BİM her hafta olduğu gibi bu haftada teknoloji tutkunlarını heyecanlandıracak ürünlerle dolu bir katalog sunuyor. Eğer videolarımı beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. İlk olarak LG marka 55 inç 4K Smart TV fiyatı 20.999 lira. LG marka Ultra HD Smart LED TV fiyatı 18.999 lira. BONOBO elektrikli bisiklet fiyatı yalnızca 59.999 lira. RKS marka katlanabilir elektrikli bisiklet fiyatı 20.999 lira. Çift devirli halı yıkama makinesi fiyatı 9.999 lira. Luxell marka 6 farklı otomatik pişirme menüsüne sahip Fast Fryer fiyatı 2499 lira. Fakir marka saç kurutma makinesi fiyatı 899 lira. Tek akülü darbeli matkap seti fiyatı 1399 lira. Tek akülü vidalama seti fiyatı 899 lira. 16'lı matkap uç seti fiyatı 199 lira. 45 derece kesim açısına sahip dekupaj testere fiyatı 799 lira. Kesici raspalama ve zımparalama makine seti fiyatı 1199 lira. Sunta kesme makinesi fiyatı 1599 lira. Son olarak 750 watt avuç taşlama makinesi fiyatı 799 lira. Bugünkü videomuzda BİM'in 5 Nisan'da sunacağı teknolojik ürünleri birlikte inceledik. Her hafta olduğu gibi bu haftada BİM mağazalarında pek çok fırsat sizi bekliyor. Sizlerle bu haftanın teknolojik ürünlerini incelemek ve paylaşmak benim için harika bir deneyimdi. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.